Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Herkesi şok edecek Doğa'nın Fatih'i aldatma senaryosu gerçek mi oluyor? Bu konuyla ilgili bomba bir gelişme yaşanıyor. Ayrıca Ömer'in suçlu olup olmadığına dair son noktayı koyuyoruz ve Işıl'a gizemli mesajlar gönderen kişi hiç beklenmedik bir isim çıkabilir. Ömer'in Yeşim'e çarpıp öldürmüş olma ihtimali neredeyse imkansız. Bu olayda asıl şüpheliler Furkan ya da Yeşim'in kendisi olabilir. Çok yakında Ömer'in masum olduğu ortaya çıkacak. Gelelim Doğa ve Fatih'e. Son bölümde Doğa'nın ciddi bir sebep olmadan boşanmak istemesi dikkat çekti. Bu durum akıllara şok bir ihtimali getiriyor. Doğa, Fatih'i aldatabilir. Firaz senaryosu iptal olsa da Doğa için yeni bir aldatma hikayesi gündeme gelebilir. Ayrıca Nursema ile ilgili bomba bir teori var. Firaz'ın ihanetini öğrenirse tamamen yıkılabilir ve bambaşka birine dönüşebilir. Işıl'a gizemli mesaj gönderen kişiye gelirsek, ilk şüphe Mustafa olsa da ipuçları farklı birini işaret ediyor. Özellikle Birsen ihtimali giderek güçleniyor. Son olarak Asil'in şirket oyunları, Fatih'in öfkesi ve Işıl'ın planlarıyla Ünal ailesini büyük bir çöküş bekliyor. Yeni gelişmeler için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.